AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Edip Uğur, geçtiğimiz günlerde vermiş olduğu basın temsilcilerine Ankara gezisi sözünü tuttu. Önceki gün yola çıkan basın mensupları Ankara'yı gezdi. Edip Uğur, AK Parti merkez binasında basın mensuplarını ağırladı.
Bizim yaptığımız efendim teşkilat faaliyetlerini bir taraftan taklit etmeye uğraşıyorlar. Biz de memnun oluyoruz örnek olduğumuz için.
Ardından yerel basın mensupları AK Parti grup toplantısına katıldı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Edip Uğur, burada hem davet hem de grup toplantısıyla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Sabah genel merkezimizde geldiler, önce bizi ziyaret etti basın mensuplarımız. Şu anda da Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti grup salonunda bulunuyoruz. Birazdan grup toplantımız başlayacak. Grup toplantısında Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını hep birlikte takip edeceğiz.
Evet.
Efendim, biz arzu ettik ki basınımız hep Balıkesir'de kapalı kalmasın. Gelsin Ankara'nın bir havasını da alsın, meclisin havasını teneffüs etsin. Balıkesir milletvekillerinin hepsiyle, efendim CHP'lisiyle, MHP'lisiyle, AK Partisi hepsiyle de görüşsün. Efendim genel kurula katılsın. Ankara'nın nabzını tutsun arzu ettik. Dolayısıyla bugün bunu Balıkesirli gazeteciler yaşamış olacak.
Evet. Salıdan salıya burası çok hareketli oluyor, değil mi?
Burası hareketli oluyor.
Evet.
Birazdan zaten göreceksiniz burası dolacak.
Gençlik ve Güçleri AK Parti grubu adına kendilerine İlçe Yönetim Kurulu üyeleri ve kadın ve gençlik kolları aramızdalar. Balıkesir Yerel Gazeteciler Derneği, Sakarya Kaynarca İlçe Teşkilatı.
Buradan siyasi çıkar arayışına girenlerin bu tavrı da takdir edersiniz ki ne insafla bağdaşır ne de vicdanla bağdaşır.
Daha sonra gazeteciler başta Anıtkabir olmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi, Tarihi Hamamönü, Hacı Bayram-ı Veli gibi yerlerin yanı sıra helikopter kazasında ölen Büyük Birlik Partisi lideri Muhsin Yazıcıoğlu'nun kabrini de ziyaret etti.